Masum 167. bölümde bakalım bizi neler bekliyor. Modi ailesi başlarındaki Ramji belasını def ettikleri için dua töreninde toplanırlar. Bu esnada Garodia ikinci defa Modi konağına gelir. Kapıda Rani Sarayı yerine Modi konağı yazdığını görünce şok olur ama yine de içeri girmekten kaçınmaz. Garodia tören yapan Modi'lerin yanına gidip Rani Hanım istediğinizi getirdim der. Modi ailesi arkasını döndüğünde Garodia'yı karşılarında görünce şok olurlar. Tam o esnada Modi konağından içeri Urmila girer ve Garodia'ya şunları söyler. Sen bizi kandırmak isterken oyuna geldin. İşte bu Kokila Modi ama sen onu Rani olarak tanıdın der. Dolandırıcıyı evden kovduktan sonra Kokila turşu işini sosyal hizmetlere devredilmesini ister. Gopi de Kokila'nın bu teklifini kabul eder. Bu sırada Rashi turşularının başına Urmila'ya getireceğini söyler. Rashi bunu duyunca çok sevinir. Öte yandan Gopi odasında tek başına belaların üstesinden geldiği için Tanrı'ya dua eder. Bu sırada Ahem lavabodan çıkar. Senin gibi tatlı bir eş verdiği için ben de dua ediyorum. Senin gibi sevimli bir kızım olsun istiyorum der. Gopi Ahem'in romantizm kokan bu sözlerinden çok mutlu olur. Bu arada Rashi Urmila'yı arar ve Gopi turşuların başına seni geçirecek der. Urmila teşekkür etme bahanesiyle Modi konağına gelir. Urmila'nın gelmesiyle evde dans ekibi dans etmeye başlar. Urmila bir taraftan dans ederken diğer taraftan aile üyelerine Rashi turşularını kendisine verdiği için teşekkür eder. Tabi sesten Urmila'yı kimse duymaz. Daval işin gerçek yüzünü Kinjal ile paylaşır. Turşuları sosyal hizmetler bünyesinde Urmila'nın bedava yapacağını söyler. Tabii ki de Urmila'nın bundan haberi yoktur. Urmila gerçekleri herkesin içerisinde öğrendiğinde ise gözyaşlarına hakim olamaz. Rashi de en az annesi kadar sinirlenmiştir. Ama tabii ki etrafa belli etmezler. Rashi'nin birden başı döner ve midesi bulanır. Rashi kendini hemen mutfağa atar, arkasından da Gopi Rashi'nin yanında gider. İçeri girdiklerinde Jigar Rashi ile dans etmek ister. Rashi dans etmek istemediğini söylediği esnada Gopi'ye ne olduysa birden Rashi'nin hamile olduğunu söyler. Bütün aile bu habere çok mutlu olur. Rashi ise bütün aile bireylerinin kendisine bu kadar çok iyi davranmasından mutlu olur ve hamile olmadığını kimseye söylemez. Hatta hamilelik belirtileri taşıdığı için kendisi de hamile olduğunu inanır ve annesini arayıp hamile olduğunu söyler. Kokila kutlamanın doktor onayından sonra olacağını söyler. Kokila, Rashi ve Gopi doktora giderler. Gopi muayene olduktan sonra Rashi içeri girer. Hatta muayene başlar başlamaz doktora bebeğinin cinsiyetini sorar. Doktor ise bazı sıkıntılar olduğunu söyler. Kısaca doktor henüz hamileliğin netlik kazanmadığını söyler Rashi'ye. Rashi dışarıda bekleyen Kokila ve Gopi'ye her şey yolunda diye yalan söyler. Rashi doktordan geldikten sonra odasına gider, hemen Urmila'yı arar ve hamile olmayabilirim der. Urmila bunu duyunca şok olur. Rashi'nin hamile olmadığını hiç kimsenin bilmemesini ister. Ertesi gün Rashi böbrek taşı yüzünden midesi ağrıdığını ve bunu daha fazla saklamak istemediğini söyler annesine. Urmila ise Rashi'nin böbrek taşları için bira alır ve kızına zorla bira içirir. Rashi alkolün etkisiyle sersem bir haldeyken odaya Kokila girer. Odada alkol koktuğunu anlayan Kokila ilaç şişesinin içinde bira olduğunu fark eder. Kokila sinirle Rashi'ye bağırır. Hamileyken nasıl alkol kullanmayı cüret ettin diye kızar.
Raşi ise ilk defa gerçeği söyler çünkü alkolün etkisindedir. Bütün bu olan biteni de Urmila kenardan izlemektedir. Raşi Kokile'ye aynen şunları söyler. Yenge, ben hamile değilim. Bu alkol böbreğimdeki taşların düşmesini sağlayacak. Sen bana her bağırdığında ben sana yalan söylemek zorunda kalıyorum der. Ama ben daha fazla yalan söylemek istemiyorum. Ama ben daha fazla yalan söylemek istemiyorum. Hamile olmak istediğim halde hamile kalamıyorum der ve gözyaşları içerisinde Kokile'ye sarılır. Kokile ise az önce hamile olduğu halde alkol tükettiği için Raşi'ye kızmıştı. Şimdi ise yalan söylediği için kızar.